İstemiyordu. Tembellik ettiğini düşündüm.
Okurken cümle sonundaki kelimeyi değiştiriyor, satır atlıyordu. Dikkati dağınık dedim.
Çaba sarf etmediğimi sanıyorlar. Ama ben çok çabalıyorum.
Artık seni anlıyoruz. Özgül öğrenme güçlüğü, akıcı okuma, yazma ve okuduğunu anlamada, ayrıca çarpım tablosu, saat, yön gibi kavramlarda yaşanan özel öğrenme güçlüğüdür. Unutmayın, disleksi bir hastalık değildir. Doğru eğitimle birçok alanda başarılı olabilirler.
Okula gitmek istemiyordu. Tembellik ettiğini düşündüm.
Okurken cümle sonundaki kelimeyi değiştiriyor, satır atlıyordu. Dikkati dağınık dedim.
Çaba sarf etmediğimi sanıyorlar. Ama ben çok çabalıyorum.
Artık seni anlıyoruz. Özgül öğrenme güçlüğü, akıcı okuma, yazma ve okuduğunu anlamada, ayrıca çarpım tablosu, saat, yön gibi kavramlarda yaşanan özel öğrenme güçlüğüdür. Unutmayın, disleksi bir hastalık değildir. Doğru eğitimle birçok alanda başarılı olabilirler.
İyi günler İzmir Türk T V izleyicileri ve sevgili çocuklar. Ben Masal Masal programını anlatıcınız Dilhan. Bugün sizler için Poseidon Ormanda adlı bir masal seçtim. Dilerseniz dinlemeye başlayalım. Yıllar yıllar önce adını içinde yaşayan yüzlerce güvercinden alan Güvercin Ada isminde bir yer varmış. Adından da anlaşıldığı üzere burası harika bir adaymış. Bu adanın tam karşı sahilinde içinde Zeus ve Poseidon adında iki kardeşin yaşadığı bir saray bulunuyormuş. Zeus ormanları çok severmiş. Ormanda yaşayan tüm canlılarla da arkadaşmış. Onlarla oyunlar oynar, günlerini çok mutlu bir şekilde geçirirmiş. Poseidon ise denizleri severmiş. Elinden hiç düşürmediği üç sivri ucu olan mızrağı ile denizlerde yüzer, suyun derinliklerine dalarmış. Fakat Poseidon'un hiç arkadaşı yokmuş. Bu durum onu çok üzüyormuş. Bir gün üzüntüsünü abisi Zeus'a anlatmaya karar vermiş. Yanına giderek, "Abi, benim oyun oynayabileceğim hiç arkadaşım yok" demiş. Abisi Poseidon'un bu durumuna çok üzülmüş. "Üzülme kardeşim, ormanlar herkesin. Ormanda yaşayan tüm canlılar bizim dostumuz. Onlarla sen de arkadaş olabilirsin" demiş. Poseidon abisine çok teşekkür etmiş, mızrağına binerek ormana doğru yola çıkmış.
O sırada ormanın sevimli sincabı olan Dodi şarkılar söyleyerek ağaçtan ağaca zıplıyormuş. Üç sivri uçlu mızrağıyla ormana doğru yaklaşan Poseidon'u gören sincap Dodi, onun kötü kalpli bir avcı olduğunu düşünmüş ve başlamış bağırmaya. Kaçın, kaçın, kötü kalpli bir avcı geliyor. Sincap Dodi'nin sesini duyan tüm hayvanlar başlamışlar kaçışmaya. Her biri korkuyla ilk buldukları güvenli yere saklanmışlar. Herkes saklanmış saklanmasına ama Sincap Dodi yaşadığı heyecan ve panik yüzünden olduğu yerde dona kalmış. Tüm olanlara anlam veremeyen Poseidon, Dodi'yi görmüş ve yanına gitmiş. Sincap Dodi korkudan titreyen sesiyle "Lütfen bana zarar verme" demiş. Dodi'nin bu halini gören Poseidon şaşkınlıkla "Tabii ki sana zarar vermeyeceğim. Benden korkmanıza gerek yok" demiş ve sözlerine devam etmiş. Ben arkadaşınız Zeus'un kardeşi Poseidon'um. Denizlerdir benim meskenim. Fakat orada hiç arkadaş bulamayınca ormana gelerek sizlerle arkadaş olmak, oyunlar oynamak istedim. Hala endişesi geçmeyen Sincap Dodi, peki o zaman bu elindeki üç sivri uçlu mızrakla ne yapıyorsun diye sormuş. Poseidon sıcak bir gülümsemeyle, bu sadece bir değnek. Onunla uçabiliyor, bulutların arasında gezebiliyorum diye cevap vermiş. Artık Sincap Dodi'nin endişesi sona ermiş. Poseidon'un iyi kalpli biri olduğunu anlamış ve ona güvenmiş. Ormanda yaşayan tüm hayvanlara Poseidon'un korkulacak biri olmadığını anlatmış. Tüm hayvanlar saklandıkları yerden birer birer çıkmış ve Poseidon'un etrafına toplanmış. Etrafına toplanan kalabalığı gören Poseidon önce herkese selam vermiş ve kendini tanıtmış. Tüm hayvanların meraklı gözlerle mızrağına baktığını fark etmiş ve aklına birden harika bir fikir gelmiş. Tüm hayvan dostlarını sırayla mızrağına bindirip önce denizin üstünde sonra da bulutların arasında gezdirmiş. Ormandan dışarı hiç çıkmamış olan hayvanlar öyle çok mutlu olmuşlar ki günlerce birbirlerine gördüklerini, gezdikleri yerleri tek tek anlatmaya başlamışlar. O günden sonra Zeus ve Poseidon ormandaki tüm canlıların en yakın dostları olarak yaşamlarını sürdürmeye devam etmişler. Evet çocuklar, Poseidon Ormanda masalımızı bitirdik. Şimdi Paytak ile Yumak masalımıza geçiyoruz. Bir çiftlikte yavru bir ördek ile yavru bir köpek vardı. Yavru ördeğin adı Paytak, yavru köpeğin adı ise Yumak'tı.
Paytak ile Yumak aynı yerde kalıyorlar, birlikte oyunlar oynuyorlardı. Paytak suya atlayacak olsa Yumak da giriyordu. Çevrede dolaşan leylekler, açılan mis kokulu çiçekler ve uçuşan gezinen böcekler onların oynamalarını hep izliyorlardı. Paytak güneşli güzel bir günde erkenden uyandı. Çay, çayırlarda koşan atları, zıplayan tayları gördü. Onlar gibi o da koşmak, oynamak istiyordu. Yumak kimseye görünmeden sessizce açık havaya çıktı. Tahta çitle çevrili bahçeye geldi. Yüksekçe bir yere çıktı ve çiçeklerin arasında gizlendi. Yumak gözlerini açınca yanında paytağın olmadığını gördü. Onun burnu çok iyi koku alıyordu. Yolları koklaya koklaya paytağı aramaya başladı. Paytak yumağın geldiğini uzaktan görmüştü. Hemen çitin üzerine atladı, bahçenin öbür köşesine koştu. Yumak onun kaçtığını görmüştü. O da orada bekleyen annesiyle kardeşinin yanına geçti. Paytak'ın peşine düştü. Paytak önce tavşan kulübesine girmeyi düşündü. Sonra orasının çok yüksek olduğunu gördü ve vazgeçti. Bu kez de ahıra ineklerin yanına saklandı. Yumak çok akıllıydı. Ahıra az sonra o da geldi. İnekle tavşanlar onları görünce Yumak'ın Paytak'ı öldüreceğini sandılar. Bu yüzden çok korkmuşlardı. Oysa Paytak ile Yumak oyun oynuyorlardı. Yumak ahıra gelince Paytak hemen içeriye kaçtı, ineklerin batmasına çıktı. Yumak Paytak'ı görmüyormuş gibi yaptı, birden üzerine atlamak istedi. Paytak Yumak'ın ne yapmak istediğini anlamıştı. Hemen uçar gibi koştu, samanlar üzerinden oynayan kuzulardan birinin üzerine hopladı. Yumak Paytak'ı bir türlü yakalayamıyordu. O arada onlardan kara gözlü kuzular da rahatsız olmuşlardı. Şaşkın şaşkın birbirlerine bakıyorlardı. Paytak kara gözlü kuzunun üzerinden yere atladı. Bu sırada Yumak onun peşindeydi ve neredeyse onu yakalamak üzereydi. Paytak koştu, Yumak koştu. Paytak yakalanamayacağını anlayınca atladı. Yumak da atladı. Bu kez de onlardan civcivler korkmuştu. Tek ayak üzerinde duran tavukla horoz da şaşırmış görünüyorlardı. Hava çok güzeldi, su temiz ve ılıktı. Gölün kıyısı renkli çiçeklerle süslenmişti. Yumakla Paytak öyle havaları pek seviyorlardı. Paytak'ın ayakları perdeliydi, yüzmeyi çok seviyor ve iyi beceriyordu. Yumak ise korkusuzdu. Paytak nereye giderse gitsin, Yumak da o tarafta yüzüyordu.
Orada bulunan su kuşları, kurbağalar, renkli kelebekler, boz tavşan ve böcekler beğeniyle paytakla yumağa bakıyorlardı. Evet çocuklar, bu masalımızın da sonuna geldik. Ee, şöyle bir bilgi geçmek istiyorum. Trakya Türk T V, Makedonya Türk T V, Balkan Türk T V ile artık ortak yayın yapıyoruz İzmir Türk T V olarak. Ve artık I P T V'de de yayınımız başladı. Bir sonraki Masal Masal programımızda saat on yedi sıfır sıfırı gösterdiğinde çarşamba günü görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.
Okula gitmek istemiyordu. Tembellik ettiğini düşündüm.
Okurken cümle sonundaki kelimeyi değiştiriyor, satır atlıyordu. Dikkati dağınık dedim.
Çaba sarf etmediğimi sanıyorlar. Ama ben çok çabalıyorum.
Artık seni anlıyoruz. Özgül öğrenme güçlüğü, akıcı okuma.